Evet arkadaşlar, Minecraft oyuncunun el kitabı yeni serisi ve birinci bölümüne hoş geldiniz. Aslında birinci bölümü YouTube'a koymuştum, yüklenmişti ama şey oluştu. Yönden dolayı yön ters çıkmış arkadaşlar. Bir gün sonra fark ettim ben de bunu. Onu sildim. Tekrar çekeceğim bu videoyu. 5 dakikalık sürecek. Ya da isterseniz 10 dakikada sürebilir. 10 dakika sürecek bu video. Evet, hemen başlayalım. Evet. Öncelikle profil Notch'u tanıyalım önce. Tam adı Marcus Alexejev Persson. Minecraft'ın yaratıcısı, Mojang'ın kurucu ortağıymış. Notch 1979'da İsveç'in Stockholm şehrinde doğdu. Programcılığa, yani oyunlar için kod yazmaya 7 yaşındayken başladı ve ilk oyununu 8 yaşındayken yaptı. Minecraft'ı yarattıktan sonra oyunu geliştirmek için Mojang'ı kurdu. Notch'un Twitter'da 1.250.000'e yakın takipçisi var. Minecraft'ı geliştirmeye Jens Bergensten'a devrettiğinden beri Notch başka projeler üzerinde çalışıyor. Profil Jeb. Tam adı Jens Bergensten. Görevi Minecraft'ın geliştiricisi. Jeb 1979'da İsveç'te doğdu. Ve 2012 senesinde Notch'un yerini alarak Minecraft'ın baş geliştiricisi oldu. Özellikle kızıltaş tekrarlayıcı, kurtlar, tırmanabilen örümcekler ve pistonlarla ilgili çalışmalarıyla tanınıyor. İpucu: online güvenlik. Minecraft'ı çok oyunculu sunucularında oynamak harika. İşte sana güvenliğini koruman için ve Minecraft dünyasında müthiş zaman geçirmen için birkaç tavsiye. Asla gerçek adını kullanma. Kullanıcı adını kullan. Asla kişisel bilgilerini paylaşma. Kimseye hangi okula gittiğini ve kaç yaşında olduğunu söyleme. Ailen dışında kimseye şifreni verme.
Şimdi öncelikle biraz tanıyalım. Minecraft bir hayatta kalma modu, yani survival, bir de creative yani yaratıcı mod olarak biliniyordur. Bu modlar sadece iPad'de vardır. Benim bilgisayarımda Minecraft olmadığı için, çünkü bilgisayarımda bir sorun oldu. Kablosu bozuldu, şarj etmiyor. Sonra işte creative hayatta kalma modundan daha farklı bir şey. Survival da Creative'den daha farklı bir şey. Creative'de canavarlar yok. Ve güzel yepyeni kaleler ve geceleri gece olmuyor. Sabah öğlen duruyor 12'de. 13'e <laughs> bile gelmiyor. O yüzden benim en çok sevdiğim Creative. Çünkü ben Survival'da şey yapıyorum. Hep maden kazıyorum. İşte şeyim oluyor. İşte maden buluyorum. Bazen elmas çıktı, elmas kılıç yaptım. Altın çıktı, altın kılıç yaptım. Başka tür şeyler de yaptım. Ama yani lav bana hiç gelmedi ya. Bir de serverları kuruyorum, kuruyorum. İnternet bağlantısı olmadan o açılmıyor. Dün ta öbür yerde açılmıştı. Ta dibine geldim internetin. Açılmadı ya. Çok acayip. Şimdi biraz profilleri tanıyalım. Ya da öncelikle biraz şeyleri tanıyalım. Profil, Enderman, iskelet, zombi, creeper. Ha, tamam, köylülerden başlıyoruz. Köylüler. Köylüler çiftçi, rahip, kasap, demirci, kütüphaneci olarak çeşit çeşit sınıflandırılmıştır. Köylüler bu kadar.
Profil Creeper. Tam adı Creepus Explodus. Şuna bakalım. Biliyor muydun? Notch Creeper'ı bir domuz yapmaya çalışırken yanlışlıkla yarattı. Yüksek bir yerden düşmesini sağla. Mesela bir uçurumun kenarından onu lavların üstünden yürütmeye çalış. Onu kaktüslerin üstünden yürütmeye çalış. Uzaktan birkaç defa ok atarak saldır. Elmas kılıç gibi dayanıklı bir silahla vur. Creeper'dan tıslama sesi çıkarsa hemen kaç. Onu TNT dolu bir mağaraya götürüp patlat. Yok etme yollarıydı bunlar. Profil iskelet. Silahlar büyülü bir yay ve ok çok nadiren yani kullanılıyor iskeletlerde. Silahlar aslında normal ok ve normal yay. Yok etme yolu uzak mesafeden birkaç defa ok at. Elmas kılıç gibi dayanıklı bir silahla vur, ardından geri çekil. Onu gün ışığı alan bir yerde tuzağa düşür. Alevler içinde kalacaktır. Yüksek bir yerden düşürmesini sağla. Onu lavların üstünden yürütmeye çalış. Onu kaktüslerin üstünden yürütmeye çalış. Bu kadarmış. Profil zombi. Yok etme yolu. Uzak mesafeden birkaç defa ok veya yayla saldır. Ölene dek bir silahla defalarca vur. Onu gün ışığında yakalamaya çalış. Alev alıp yanacaktır. Ağacın altına ya da suya sığınmaya çalışacağından biraz zor olabilir. Yüksek bir yerden düşmesini sağla. Onu lavların üstünden yürütmeye çalış. Onu kaktüslerin üstünden yürütmeye çalış. Düşen bazı zombiler zırhlı doğarlar. Onu yok ettiğinde zırhın bir kısmı ya da tamamı düşebilir. Düşen çürük et yiyebilirsin ama zehirlenme riskinin yüksek olduğunu unutma. 5 tecrübe puanı. Demir külçeler çok nadir, kürekler çok nadir, kılıçlar çok nadir, havuç ya da patates çok nadir. Ben de ikisi de çıktı aynı anda. Bir öldürdüm, şey çıktı. Şundan çıktı havuç ve patates. Profil örümcek yok etme yolu. Yok etme yolu uzak mesafeden birkaç defa ok veya yayla saldır. Balta ya da kılıç gibi bir silahla saldır. Çakmak taşı ve çelikle ateş ver. Yüksek bir yerden düşmesini sağla. Onların üzerinden yürütmeye çalış. Onu kaktüslerin üzerinden yürütmeye çalış. Düşen ip onu ok İp, onu yay, balık oltası ve yün yapmak için kullanabilirsin. Örümcek gözleri bir oyuncu tarafından doğrudan öldürürse onu kullanarak bazı iksirler hazırlayabilirsin. İleri seviye şeyler. 5 tecrübe puanı. Evet, Enderman'e geldik. Enderman böyle bir tip. <laughs> Ne olduğunu ben de daha anlamadım. Çok komedi. Yok etme yolları: onu suya doğru çek veya üstüne bir kova su dök. 44 blok ya da daha yüksek bir yerden düşmesini sağla. Onu lavların üstünden yürütmeye çalış. Onu kaktüslerin üstünden yürütmeye çalış. Düşen Ender incileri, bir Ender incisini kullanarak Ender gözü yapabilirsin. 5 tecrübe puanı. Bu daha çok bilgisayarda çıkar. Enderman de öyle aslında. Profil slime. Yok etme yolları: uzak mesafeden ok ve yayla vur. Balta veya kılıç gibi bir silahla saldır. Suya düşmesini sağla. Slime yukarı doğru yüzemez. Yüksek bir yerden düşmesini sağla. Lavların içine sıçramasını sağla. Kaktüslerin üzerine sıçramasını sağla. Ama lavda yüzdürmesini nasıl sağlayacaksın ki? Normalde şöyle yapması lazım. Sen önce karşıya geçeceksin, ona ok atacaksın, o seni görecek. Sonra da o sana doğru gelmeye çalışırken lava şey olacak. Evet. Evet. Geçtik. Şimdi de size bir dakika. Barınağını geliştirmek için 5 adım okuyacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Genişlet. Yeni odalar yer açmak için taş yüzeyi kaz veya barınağını ön taraftan dışarıya doğru genişlet. 2. Ahşap kapılar yap. Bu kapılar seni düşman yaratıklardan koruyacak. Zor seviyede etkilenmeyen zombiler hariç. Kapı yapımını gösteriyor burada. Merdiven yapımını gösteriyor. Sonra bir maden kaz. Ha, pardon. 3'ü okumamışım. 4 ne? Ha, 4. Pencereler yap. Fırında kum erit ve cam yap. Sonra da duvarındaki parçaları cam bloklarla değiştirip basit pencereler yarat.
Meşaleler ekle. Meşaleler düşman yaratıkların doğmasını engeller ve geceleri evinin yolunu daha kolay bulmasını sağlarsın. Bu son önce ama bir şey yapmanız lazım. Ya evinizin yanına ya da evinizin üstünüze yapması lazım. Bu işaret kulesi ben en yüksek yaptım. Bir maden kaz. Barınağının içinde bir maden kazmaya başla. Böylece her zaman evinin içine kaçabilirsin. Madenin içini iyice aydınlatmayı unutma. Yoksa sen değerli madenlerin peşindeyken düşman canavarlar da senin peşine düşebilir. Merdiven yapımı şöyle gösteriyor. Şöyle merdiven şu. Şu merdiven yapımı şurada merdiven gösteriyor. Okuyayım. 7 tane sopadan 3 tane merdiven yapabilirsin. Merdivenler blokların yanına yerleştirilebilir. Evet, böyle de gösterilmiş. Doğan Egmont yazmış galiba bunu, evet. Evet. Evet, kaldı. Minecraft oyuncunun el kitabı 1. bölüm burada bitiyor. 2. bölüm yarın gelecek. Tabi sorun olmazsa tekrar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.